Merhaba arkadaşlar. Koşullu biçimlendirme Conditional Formatting video serimize devam ediyoruz. Bu videoda size tarihle ilgili olarak ilk iş günü hangi gündür, ilk pazartesi hangi gündür, bu tarih iş günü müdür değil midir gibi durumları gösterecek renklendirmeyi yapmaya çalışacağım. Tabi buradaki ana fonksiyon iş günü. Zaten biliyorsunuz haftanın gününü, işte e, bugünü, today, weekday, workday, bunlar üzerine e, şu anda çalıştık. Ama dediğim gibi her fonksiyon koşullu biçimlendirmeye konu olabilir biliyorsunuz. E, bu seride ve öncekilerinde bakarsınız yüzlerce örneğimiz mevcut. Şimdi burada tarihler var, çeşitli tarihler var. Bunların iş günü mü değil mi olduğundan başlayalım. İlk iş gününe getirelim gerekirse ve gerekirse ilk pazartesine getirelim. Bakın şöyle, önce şu iş günü fonksiyonumuzun bir kullanımını görmekte yarar var. E, iş günü workday yazıyorum veya işte neyse oradan buradan. Aslında bir şey değil. Bir tarihi veriyorsunuz. Ondan sonra belirttiğiniz gün sonrası, hani diyelim ki e, iki gün sonra diyorsunuz ama o size e, iş günü olarak iki gün sayıyor. Örneğin eğer pazara gelmişse pazartesini getiriyor. Örnek verdim. İki gün, yani o tatiller kısmında da e, şey belirtebiliyoruz. Yani belirli bir Cumhuriyet Bayramı, şu bayramı gibi bir listemiz varsa onu da verip oradan da getirebiliyoruz. Ayrıca onun kullanımını yaparız. Yani bir alana şöyle yazıyoruz genelde. İşte o yılın, o alanın işte bir Ocağı, işte yirmi üç Nisan'ı, bütün bayramlarımızı o alanı da oraya belirtiyoruz. Tatil alanı. Biz önce basit bir kullanımını yapalım. İş günü workday, ondan sonra uluslararası olan kısımda da International'da workday, International'da da burada da hani bizim normalde iş günümüz nedir? Cumartesi pazarı tatil yaparız ama ülkelerde farklıdır. Onun ayarlı olanı kullanmak için. İş günü dedim. Başlangıç tarihimi veriyorum ve iki veriyorum. Bu bana iki son, gün sonraki iş gününü bul demek istiyor. Bir görelim ne veriyor. Tabii tarihe çevireceğiz. Ee, verdi. Peki e, bunu yapalım. Ancak bugün neye denk geliyor? E, bunun bulduğu neye denk geliyor? Hemen metne çevirden de onu kullanayım. Metne çevir e, tarihimizi G, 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 G gibi ondan sonra yapıyorduk. Pazartesini buldu gördüğünüz gibi ve e, bunu da metne çevirelim.
Text İngilizcesi yazarım şeylerde. Ondan sonra e, G, G, G. Bu da çok sık kullandığım bir şey. Evet, iş iki üç gün sonrasını bulmuş gördüğünüz gibi. Peki bu pazar verdik, bir cuma verelim değil mi? Acaba ne olacak? Ya da perşembe mi verelim? Buna bir e, on dördü verelim. Cuma'yı bakın salıya götürdü. Demek ki iki üç gün sonrasını bu şekilde bize, çünkü tarihimiz cuma, şurası için konuşacak olursak tarihimizin cuma olduğunu gördünüz. Ee, ondan sonra bize iki üç günü yani pazartesi salıyı vermiş oldu. Demek ki e, bu şekilde e, belirtilen sonrası kadar iş gününü buluyor. Peki bunu anladık. Bu tarih iş günü mü değil mi? Görmüş olduk. Pazartesi ama bunlar pazartesi iş günü mü değil mi diye yapalım. Yani bunu niye böyle yapıyorum? Daha sonra ilgili fonksiyonu zaten e, buraya uygulayarak yaparız. Önce kullanımını görelim. İş günü değil mi de şöyle bir kalıpla yapıyoruz. E, iş günü aldım. Workday. E, şöyle düşünün. E, normalde bir gün sonrası iş günü. Şöyle bir kullanımımız var. Kendisinden bir gün önce çıkarıp bir gün ekleyince kendisinin iş günü olarak karşılığını bulmuş oluyor aslında. Ee, böyle bir kullanımımız var. Ondan sonra e, bu zaten onu buluyor değil mi? Yok, e, onu buluyordu. E, zaten bunun iş günü olduğunu gördünüz. E, güzel. Demek ki kendisinin iş günü e, olunduğunu burada buldu zaten. Pazar günlerine on yedi verdi. Yani buradan şöyle bir şey kullanıyoruz. Eğer buradaki şeyi, e, tarihi şöyle düşünün. Eğer buradaki tarih kendisine eşitse, tabii devamında şey yazalım. İş günü diyelim ya da e, tatil diyelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi iş günü mü değil mi olduğunu böyle bulduk. Ayrıca da hani fonksiyonun tatiller kısmından da yararlanmak istiyorsanız da ondan sonra şöyle olacak. Formülü açayım tabii. Tatiller kısmı. O belirttiğim bir alanı vereceksiniz. Diyelim ki R'yi. R'de de işte efendim Cumhuriyet Bayramı, şu bayram, bayram dizeceksiniz. Onlar varsa da öyle. Şu anda yok. Tamam mı? Onun kullanımı da öyle. Evet, iş günü mü değil mi bulduk. E, peki iş günü olanları burada yeşil yapsın, olmayanları mavi yapsın. Evet, olabilir. Aynı fonksiyonu orada yazacağız. Fonksiyonumuzu hatırlayalım. Ee, Buradaki en büyük numara şu, e, iş gününü, iş günü fonksiyonunu, workday fonksiyonunu bir gün öncesinde çıkarıp bir artırdığımızda bulduğumuz e, değerle ilgili iş günü, eğer o kendisine eşitse iş günü, değilse de tatil gibi. Demek ki e, bir tarihin iş günü olup olmadığını bu şekilde bulabiliyoruz. Seçeyim. Geldim. Yeni kural, new rule. Bunu ekledim. E, burada tabii e, eğeri yazmıyoruz. Zaten kendisi eğer içerisinde. Burada yazacağımız şey şu. E, geldik eşittirle e, yapıyoruz. E, burası yine e, şeyinden, satırdakinden kurtarıp eşittir. Burası kendisi kendisinin iş gününe eşit mi diye bakıyorum. İş günü yazıyorum. Mecburen burada elle yazılacak. Ondan sonra bunu alıyorduk. E, sabitlemesini kaldırdım. Satıra eksi birin. Yine kendisinin bir vererekten eşitse, yani kendisi kendisinin iş günü karşılığına eşitse zaten iş günü demektir. Yeşil diyoruz. E, bu değilse bunu aynısını kopyalarız. Değilse yaparız. Bakın iş günü olanlar yeşil oldu. Tekrar gidip iş günü olmayanlar için de formülü paylaşırız. Problem değil. Ee, evet, buradan değilse de e, ne yapıyoruz? Kırmızı yapıyoruz. O günlerde tatil günü anlamına geliyor. Evet, formülü şuraya alayım. Daha sonra şeye yapıştırayım ben. Evet, görmüş olduğunuz gibi yaptık. Peki iş günü mü değil mi bulduk. Ee, belirtilen iş günü kadar sonrasını bulduk. İlk iş gününü bulduk. Burada görmüş olduğunuz gibi e, bu tarihin ilk iş gününü şöyle bunları dışarıya atayım. Bunun ilk iş günü sonrasını e, nasıl buluyordum? Kendisinin iş günü diye şöyle düşünebilirsiniz. İş günü e, normal bir günü verdim. Ondan sonra varsa tatiller aralığını gittim taradım verdim. O şekilde gönderdim. İşte bir e, ilk iş günü karşılığını bu şekilde e, buldum on biri. Demek ki karşı ilk iş günü. Burada neye dikkat edebiliriz? Şu pazar günleri geldiğinde gördüğünüz gibi on yedi oluyor. Özellikle cuma olan var mıydı? Şuraya dikkat edin. Bakın e, cuma olan tarihi alıyor. yirmi dördüne getiriyor. Çünkü bir sonraki gün cumartesi pazar, ondan sonra pazartesine getiriyor. Yani yirmi iki yirmi üç cuma, cumartesi pazar, yirmi dördü pazartesi diye bulmuş oluyor. İlk üç günü böyle buluyor. Peki ilk pazartesi nasıl bulunur?
Burada da neye dikkat edeceğiz? Hepsinin ilk pazartesine denk geliştirmesine. Yani bu zaten pazartesiydi ama bir çarşamba olanı getirip ayın kaçına, on yedisine getirmesi gerekiyor. Burada da şunu düşünüyoruz. Şimdi bir tarih düşünün. E, tarih pazartesi. Bir sonraki pazartesi ne olur? Pazartesi de biri olduğunu düşünelim. yedi gün eklediğinizde sonraki salı günü e, salıya yedi eklersem salıya gelir. O zaman salının haftanın ikinci günü olduğunu bulacağım. yedi eksi iki beş tane ekleyerek gideceğim. Yani böyle bir e, eksi sayı kadar ekleyerek kaçıncı? Çarşambaysa dört gün ekleyeceğim. Perşembe ise üç gün ekleyeceğim. Öyle buluyor olacağım. Yani mantık şöyle bir şey. Geldim bu tarih. Artı yedi dersem tamam, belki bunun yedi gün sonrasını bulur. on yedisi hangi güne denk geldiğini bulalım. Metne çevir text. Evet, tamam, buldu. Bir sonraki pazartesini bulduk. İlk pazartesini. Ama e, dikkat ederseniz e, öbürlerinin hepsine çarşamba oldu, cuma oldu. yedi gün eklemeyeceğiz. E, buna haftanın gününün farkı kadar eklememiz lazım. Yani buradaki ekleyeceğimiz günler haftanın kaçıncı günü olduğuna göre değişecek. yedi eksi diyelim, haftanın günü diyelim. Yani weekday yine bu tarihin haftanın günü olarak buldu. Bu neyi veriyordu hatırlarsanız? bir ile yedi arasında bir değeri veriyordu. Yani bir ise ona göre biz onu çıkartarak bunu ekleyeceğiz. İsterseniz daha doğru olsun. Bunu buna koyalım. Evet, e, şimdi e, yedi ekledik e, haftanın gününe, görmüş olduğunuz gibi hepsini cumartesine getirdi. E, çünkü burada ne durum var? Biliyorsunuz bu haftanın günü pazardan başladığı için böyle bir durum var. Biz bunu sekiz dersek e, hepsini pazara getirmiş oldu. E, peki bu yedide kalsın. Şuradan gideceğim. sekizde kalsın. Haftanın günü biliyorsunuz bir pazar olduğuna göre gidiyordu. Burada ne yapıyorduk haftanın gününü? Pazartesiden başlayacak şekilde. Evet, o şekilde. Ya problem değil. Burada önemli olan bir değişkenle, yani haftanın gününü buluyoruz. bir ile yedi arası ama pazartesinden başlayacak şekilde. Yani bunu tek başına kullandığınızda şunu alalım. Hiç acele etmeyelim. Hani dediğimiz gibi hiç ezbere bir şey yapmamaya çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi haftanın günü.
bir. Yani haftanın hangi günündesin? Birindesin. Şimdi demek ki bana zaten bir günse sekiz eksi bir yedi tane ekle. bir ise sekiz tane ekle. Üçüncü günü ise, yani burası haftanın üçüncü günü ise gördüğünüz gibi ondan sonra e, o üçüncü güne denk geliyor. Üçüncü gün ise o zaman beş gün ekle gibi bu şekilde eklemiş oluyoruz. yedi gün ekle, beş gün ekle, üç gün ekle gibi. Demek ki burada sekizden yani bir ise yedi çıkaracak anlamında. Ondan sonra e, o e, yedi gün mü, beş gün mü, üç gün mü haftanın hangi günü olduğuna göre pazartesi yedi, salıysa ondan sonra altı, e, çarşambaysa beş gibi düzenleme yapabilmek için onu sekizden çıkarıyoruz. Onu ekliyoruz bu tarihe. Böylelikle e, ilk pazartesi bunu. İlk salı olsaydı aynı şekilde düşünecektik. E, ekledik. Bu sefer ilk salıya gelmesi için gerekli aritmetiği yapacaktık. Aynı e, mantıkta o formülü şöyle alayım. E, videoda sizlerle paylaşmış olayım. İlk cumadır, ilk perşembedir, on beş gün sonradır hep bu şekilde yapılıyor. Onlarla ilgili de aslında çok yapılmış videolarımız var. Evet, e, görmüş olduğunuz gibi burada e, en önemli şey iş günü fonksiyonunu kullanmaktı ve onunla ilgili çeşitli var şeyler yapmaya çalıştık. Yani nedir esprisi? Şöyle iş günü workday kullandığımızda, hadi buradan yapayım e, sizlere iş günü. Ulusal olanı hani bizim biliyorsunuz iş günü demek cumartesi pazar, diğer ülkelerde farklı. O anlamda farklı tatiller anlamında. E, çünkü sadece pazar tatil olabilir bir ülkede. Bir tarihi veriyorsunuz. Kaç gün sonrasının ilk iş gününü, mesela cuma ise bir gün dediyseniz o cumartesi pazarı da atlayıp size getirmesi bakımından kaç gün sonra varsa bir tatile denk gelebilir. Orada dediğim gibi bir yerde bir tarih alanınız olabilir. Orayı tarayarak veriyorsunuz. Orada yazacaksınız işte bir Ocak, yirmi üç Nisan vesaire. Böylelikle yapmış olduğumuz tarih bize e, bize bunun bir sonraki iş gününü veriyor oldu. Bakalım, görmüş olduğunuz gibi on dörde on yedi verdi. Çünkü bu on dördü aslına bakarsanız e, bakalım şurada onun hangi güne denk geldiğini buluyorduk. Bakın o aslında Cuma'ya gelen bir şey. Cuma olduğu için ona gidip de on beş on altı yattı. Öyle demek ki böyle bulunuyor. Numara başlıyor. E, eksi bir deyip verip e, kendisinin Bir sonraki iş gününü e, bulmak gibi bir durum olabiliyor. Burada gördüğünüz gibi işte e, on dört Cuma zaten on altı e, Cumartesi, Pazar galiba bu, evet. Pazara hemen gidip bakın o pazar, ondan sonra evet, ondan sonra e, pazarı e, şey yapmış oluyor. Pazartesine getirmiş oluyor. Böylelikle de ilk hafta sonu, ilk şeyi, e, ilk iş günü de böyle buluyoruz. Sonraki hani bir ödemenin, bir çekim vesaire. Sonra numaralar başlıyor. İşte ilk pazartesi, beş gün sonra, üç gün sonra. Kendisi kendisine eşit mi o bulduğunuz? Onu da yaparak burada iş günü mü değil mi diye zaten yaptık. Aynı mantığı e, gidip şeyde kullandık. E, görmüş olduğunuz gibi yani kendisinin o iş günü şeyi, bu tatil aralığı verirsiniz vermezsiniz. E, ondan sonra tatil mi değil mi onu da bulmuş olduk. Böylelikle bir de ilk pazartesi, ilk salıya, o zaman da haftanın günüyle biliyorsunuz o bir rakam veriyor bir ile yedi. Pazartesinin başlangıcı alabilmek için böyle bir kullanımı var. Haftanın günü work day e, kullanımımız, şey weekday özür dilerim, weekday fonksiyonu. Onu kullanarak da onu bir sabit sayıdan çıkartarak e, ne kadar ekleneceğini yedi gün mü, beş gün mü, üç gün mü, iki gün mü onu bulacak şekilde yapıyoruz. Bu şekilde biraz aritmetik, biraz tarihlerle ilgili işlemler yapmaya çalıştık. Evet, dediğim gibi e, hem hepsini izleme söz konusu olabilir. Öncekilere bakabilirsiniz. Bir de e, benzer e, eklediğim gruplarda, eklediğim eski video şeylerimde, listelerimizde var. Onlara da bakarsanız tarihlerle ilgili çok çalışmamız oluyor. İşte ilk çarşamba, ilk cuma, beşinci cuma neyse hepsini bulmaya çalışıyoruz. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.